Ne oldu anneciğim? Gitti mi kedi? Gitti. Miyav mı? Ne dedi annem? Miyav mı dedi? Nasıl dedi annem? Kerem kedi nasıl miyav dedi? Miyav. Öyle mi diyor? Hadi miyav de de kedi gelsin. Miyav de. Yok mu? Gitti mi? Aa yok, tüh tüh tüh. Aa tüh tüh tüh. En sevdiğimiz kedi gitti değil mi? Evet arkadaşlar merhaba. Yusuf Kerem'le kedi avındayız. Kerem kedileri çok seviyor ama kediler kaçtı değil mi anneciğim? Yok. Yok tüh tüh tüh. Kediler ne dedi annem? <laughs> Miyav diyor değil mi anneciğim? Miyav. Köpek ne dedi? Hav hav dedi mi? Hav hav diyor mu annem köpekler? Oh. Yusuf Kerem, horoz ne dedi? Ü ürü mü diyor? Ü ürü diyor değil mi horoz? Ü ü ürü diyor değil mi? Efendim? Bak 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 kedi orada. Kerem kedi kedi kedi. Kerem. Kerem. Bak bak orada orada kedi. Bak. Yakala. Koş koş. Hadi çıkabilirsin. Hadi anneciğim. Gitti mi kedi? Gitti gel. Gel gitti anneciğim gitti gel. Tüh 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 gitti kedi. Gel anneciğim. Gel. Eslem ablanın yanına gidelim mi artık? Aa, Eslem Meyra'ya gidelim mi? Dikkat et tamam mı? Araba geliyor. Dikkat et. Yusuf Kerem, Eslem yok mu anneciğim? Gitti mi? Hadi Eslem'i arayalım. Biz Eslem'i arıyoruz. Herkese veda ediyoruz. Hoşça kalın.